Öncelikle herkese merhaba. Avukat Hakları Grubu'nun bir canlı yayına daha hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere pandemi döneminden beri devamlı olarak canlı yayınlarımızı sürdürüyoruz. Bugün bildiğiniz üzere Adalet Komisyonu'nda barolara ilişkin teklifin görüşmelerine başlandı. Şu an baro başkanlarımız TBMM önündeler. Aydın Barosu Başkanı Sayın Avukat Gökhan Bozkurt canlı yayınımızda. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar, hoş bulduk.
Bize oradaki durumdan ve son gelişmelerden biraz bahsedebilir misiniz?
Burada meclisin önündeyiz. Gazi Meclisi'nin önündeyiz. İçeride Adalet Komisyonu'nda bizim yasamız değiştirilmeye çalışılıyor. Yazılı olarak başvurduk. Oraya gidip görüşmelere katılma talebimizi ilettik. Reddedildiğini dün basın üzerinden öğrendik. Türkiye Barolar Birliği'ne dilekçe verdik. Dedik ki Türkiye Barolar Birliği adına görüşmelere şu başkanların katılmasını istiyoruz. Ancak Türkiye Barolar Birliği baro başkanlarının yerine Barolar Birliği'nin bir avukatını göndermiş öğrendiğimize göre. Ve biz kendi yasamız konuşulurken meclise girmek için bu kez geldik giriş kapısına, içeriye alınmadık. Hiçbir şekilde içeriye alınmıyoruz. Adalet Komisyonu'na alınmadığımız gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bahçesine dahi şu anda giremiyoruz. Önündeyiz, buradayız, bekliyoruz. Ve içeride antidemokratik uygulamaların devam ettiği haberini alıyoruz. Muhalefet milletvekilleri dışarıya çıktılar, bize bilgi verdiler. Buraya içeriye alınmamamız, bizim kanunumuz konuşulurken alınmamamızı eleştirdiler. İçeride de bu eleştirileri ifade ettiklerini, diğer milletvekillerinin bunları dile getirdiğini ve usul tartışmaları olduğunu söylediler. Ve içeri gittiler. Şimdi biz burada baro başkanları olarak beklemeye devam ediyoruz. Milletin iradesinin tam aksi yönünde bir dayatmayla milletin haklarını savunan, avukatların meslek örgütü olan baroların parçalanmasına çalışılmasını anlayamıyoruz. Hiçbir zaman anlayamayacağız. Bu noktada hiçbir zaman geri dönmeyeceğimizi defalarca ifade ettik. Bu duruşumuzdan asla elbette taviz vermeyeceğiz. Ancak bu işin çözüm yeri şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi ve kapıları bize kapalı. Bütün halkımızın bunu görmesini istiyoruz. İradesinin tecelli edeceği yer olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapıları kendi kanunumuz değişirken bize kapalı. Birçok kanun görüşülürken Adalet Komisyonu'nda ilgili Dernekler dahi dinlendi. Örneğin hayvan hakları yasası ile ilgili bir çalışma yapıldığında geçmişte 10 üyesi bulunan dernek başkanları dahi içeriye alındı, görüşleri soruldu, dinlendiler. Şimdi biz 130 bin avukat adına buradayız. Baro başkanları olarak hepimiz buradayız ve baroların kanunu değişirken, avukatlık kanunu değişirken bir tane baro başkanı içeriye alınıp da fikri sorulmuyor. Ama televizyonlara çıkıp sabah akşam 2 ay boyunca baro başkanları görüşmek istemiyor, davet ediyoruz, gelmiyorlar diye yalanlar söylediler. Yalanlardan kafalarını kaldırsın Türk halkı. Gerçekleri burada görsün. Meslektaşlarımız da görsünler. Hiç kimsenin diyalogtan kaçtığı falan yoktu. Bu bir dayatma şeklinde geldi. Dayatmaya hayır diyoruz. Dediğimizin bir adım arkasında değiliz. Gerisinde değiliz. Tamamen arkasında duruyoruz söylediklerimizin. Geri çekilmesi için hala bekliyoruz.
Peki şu anda orada kaç başkanımız var? Daha gelecek olanlar var mı?
İnanın sayamıyorum ama bir süreliğine geri dönen başkanlar da Ankara'ya tekrar dönüyorlar şu anda, yoldalar.
Yoldalar.
Birçok baro başkanımız burada bize katıldı ve devam ediyor.
Hı hı.
Yollarda baro başkanlarımız da. Meslektaşlarımızın da yanımızda olduğunu biliyoruz. Cuma günü için bir miting çağrısı yapmıştık. Dün valilik hiçbir sıkıntı olmadığını söylemesine rağmen bugün Ankara'da 15 gün boyunca pandemi ileri sürülerek bütün toplu etkinlikler yasaklandı. Sizler de biliyorsunuz.
Yasaklandı. Evet.
Mitingden korktular. Avukatların seslerini burada başkentte de yükseltmesinden korktular. Baro başkanlarının yanında olduklarını, barolarına sahip çıktıklarını, mesleklerine sahip çıktıklarını Ankara'da haykırmalarından korktular. Halkın desteğinden de korktular ve bu yasaklama geldi. Hukuk devleti ilkelerine ve demokrasiye aykırı ne kadar uygulama varsa saat saat yaşıyoruz bunu Ankara'da.
Evet, biz teşekkür ediyoruz durumu aktardığınız için, bize oradakileri anlatabildiğiniz için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ayrıca bizim için orada olduğunuz için de teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Hepimizin birliği için.
Sesimizi duyuruyorsunuz ve sesimize ses olan bütün meslektaşlara da. Bu mücadele baro başkanlarının mücadelesi falan değildir.
Evet.
Bu mücadele baro seçimlerinin mücadelesi falan da değildir. Örneğin benim Aydın Barosu Başkanıyım ben ve Aydın Barosu'nun sayısı itibarıyla bu teklifle gelen bölünmeyle ilgisi yok. İstanbul Barosu da bizim, Ankara Barosu da bizim, İzmir Barosu da bizim. Çünkü meslek bizim. Üzerimize giydiğimiz cübbenin onuruna yakışır bir duruş sergilemek zorundayız hepimiz. Bize kimseden kendi adımıza destek istemiyoruz. Meslektaşlarımız dediler ki biz mesleğimize sahip çıkmak için orada olmak istiyoruz.
Hala aynı şey geçerlidir. Herkes mesleğine sahip çıksın. Bütün meslektaşlarıma şimdi.
Peki yarınki miting iptal mi? Yani bu olanlar olduktan sonra hala yapılacak mı?
Miting bizim inisiyatifimizin dışında Ankara'da bütün toplum eylemlerin yasaklanmış olması nedeniyle fiili olarak engelleniyor. Yasal olarak da engelleniyor. Yasak koyuldu. Etrafına bariyerler çekildiğini duyduk. O alana kimsenin sokulmaması için. Fiili ve aldıkları kararlarla demokrasiye aykırı uygulamalarını sürdürüyorlar. Sürdürmeye de devam edecekler. Biz de tamamen kanun ve hukuk düzeni içerisinde direnişimize sonuna kadar devam edeceğiz.
Alternatif eylem planlarınız olacak mı? Neler olacak olacaksa?
Görüşüyoruz. Burada da görüşmeye devam ediyoruz. Baro başkanlarımızın katılımıyla burada konuşuyoruz. Neler yapacağımızı duyuracağız.
Tamamdır. Ben tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Herkese sevgiler.
Size başarılar diliyorum orada. Hepimizi savunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Tüm meslektaşlarım adına, Avukat Hakları Grubu adına.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.